2, 1, kayıt.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Sinan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bugüne kadarki sürecinizi takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve takip ettiğimiz kadarıyla da genel başkan adayları kendi aralarında bugüne kadar hiç itilafa düşmediler. En azından birbirleri hakkında itilafa düşecek cümleler hiç kurulmadı. Ama son süreçte gördük ki işte 4 genel başkan adayı çok güzel. Yine genel merkezin karşısında dimdik hep birlikte bir araya geldiler. Ama bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Birden Meral Hanım daha da gündeme geldi. Basında da daha fazla gündeme geldi. Arkasından Koray Bey'i duyduk tepkisini ve arkasından da genel merkezin Koray Bey'e açık bir desteğini gördük. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi burada tabii sorun Meral Hanım'ın veya Koray Bey'in gündeme gelmesi değil. Sorun şundan kaynaklandı. Bir ortada olan bir mutabakatın dışına çıkılmasından, bir genel başkan adayının bu mutabakata uymamasından, diğerinin de buna basın önünde itiraz etmesinden kaynaklanıyor. Aslında şimdiye kadar da tabii dört farklı kişiden bahsediyoruz. Dört farklı genel başkan adayından bahsediyoruz. Kolay değil. Dört farklı genel başkan adayının bir uyum içerisinde şimdiye kadar bu işi getirmeleri büyük başarı. Tabii bu süreç içerisinde de aslında birçok sorunlar yaşandı. Birçok ayrılıklar oldu, birçok sıkıntılar yaşandı. Her şey güllük gülistanlık değildi. Çünkü farklı bakış açıları var hadiselere, dünyaya farklı bakış açıları var. Ama bunlar hiçbir şekilde biz gündeme getirmedik, hiçbir şekilde gündeme gelmedi. Son yaşanan ise basının önünde yaşandığı için ister istemez gündeme geldi. Bizim dört genel başkan adayı olarak yapmış olduğumuz birkaç defa toplantı yaptık ve bütün süreci zapturapt altına aldık. Nereden hareket edeceğiz, nasıl hareket edeceğiz, nereye gideceğiz, ne yapacağız, ortak basın açıklamasını kim okuyacak, sonrasında hangi işlemler yapılacak ve sonra nasıl dönülecek? Bütün bu aşamaları biz kendi aramızda konuştuk ve üzerinde anlaştık. Dolayısıyla da oraya gittiğimizde bir adreste buluştuk, bir arabayla gittik, beraber açıklama yapacağımız yere gittik. Bizim adımıza açıklamayı Sayın Halaçoğlu yaptı. Orada avukatlarımız durumu zapturapt altına aldı. Hangi durumu? Tomalarla ve demir tellerle önümüzün kesildiğini ve orada Kongre yapmaya müsait bir ortam olmadığını bir tutanağa geçirmemiz gerekiyordu. Onu da geçirdik ve orada işimiz bitti. Ondan sonra orada yapılan işlemler mutabakatın dışındaki işlemlerdi. Gerek Sayın Akşener'in tel örgülere tutunması ve buradan ayrılmayacağım demesi, gerek otobüsün üzerindeki konuşmaları, bunlar bizim mutabakatımızda olmayan şeylerdi. Ama kendi tercihidir. Ona bir şey demek doğru olmaz. Kendi tercihidir.
Nedenini sordunuz mu?
Efendim?
Nedenini sordunuz mu?
Yok, ondan sonrasında hiç daha görüşmedik. Ne yüz yüze ne telefonla Sayın Akşener'le bir diyalogumuz olmadı. Tabii biz Türk siyasetine seviye getirme iddiasındayız. Dolayısıyla da onu yaparken de Türk milliyetçilerinin lider adayının sözüne güvenilir olması lazım. Vardığı mutabakata uyuyor olması lazım. Dolayısıyla da biz bundan sonra da ortak paydada yapmamız gereken işlemler var. Biz şu an birbirimize rakip değiliz. Biz şu an kurultay sürecini beraber götüren genel başkan adaylarıyız. Tüzük kurultayı yapılamazsa genel başkan adayı olmak mümkün değil. O sebeple tüzük kurultayını yaptırmak istemeyen bir genel merkez, tüzük kurultayını yaptırmak istemeyen bir AKP iktidarı var. Bizim hem genel merkeze karşı hem AKP iktidarına karşı böyle birbiriyle uğraşan genel başkan adayları değil, hepsi bir arada tek bir hedefe ulaşmaya çalışan genel başkan adayları olarak toplumun karşısına, ülkücü milliyetçi camianın karşısına çıkmamız lazım. O gün bir yanlış adım atıldı. Ben bu yanlış adımı yanlışla devam ettirmek istemiyorum. Bu yanlış adımın bir an önce geçilmesi ve önümüze bakılması gerektiği kanaatindeyim. Ancak bunu yaparken de ben bundan sonraki süreçte verilen sözlere de güvenmek istiyorum. Varılan mutabakatlara da uyulacağına emin olmak istiyorum. 4 genel başkan adayının mutabakatına bir adayın uymaması dolayısıyla Koray Bey buna itiraz etmiştir. Ama tabii bu itiraz bir ayrılık gibi de değerlendirilmemelidir. Ben inanıyorum ki biz 4 aday bunları aşacağız.
Anlıyorum. Peki genel merkezin, Sayın Genel Başkan'ın direkt olarak Sayın Koray Aydın'a destek vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani olabilir, Sayın Devlet Bahçeli de adaylar arasında bir ayrılık çıkarmaya çalışabilir.
Ya da artık tamam kurultay zamanı geldi demek istiyor olabilir mi?
İşine gelir.
Bu şekilde de yorumlanabilir mi?
Yani inşallah kurultay zamanı geldi demek istiyor. Sayın Bahçeli tabii bizi Açıklamalarında bir tek ülkücü aday var dedi. Ancak Sayın Aydın, Koray Aydın açıklamasında hem benim için hem diğer arkadaşlarımız için, özellikle benim ve Ümit Özdağ için ülkücü olduğumuzu ifade etti. Hani yani bu birisinin ülkücüsün demesiyle veya birisinin ülkücü değilsin demesiyle ilgili bir şey değil. Bu tartışmaları da aslında çok yersiz tartışmalar olarak görüyorum. Buna ülkücüler karar verir, buna halk karar verir, Türk milliyetçileri karar verir ve onlar da karar verdiği için zaten biz bugün genel başkan adayıyız. Onlar bizi böyle kabul etmeseydi ve biz böyle olmasaydık zaten bu noktada olmazdık. O sebeple ben bu tartışmaları da çok doğru bulmuyorum sözünü isterseniz. Yani insanların eline bir ülkümetre alıp insanların böyle ülkücülüğünü ölçmeye çalışmasını falan çok doğru bulmuyorum. İster Sayın Genel Başkan'ın, ister başka şahısların bunun üzerinden bir tartışma yaratmaları, bunun üzerinden bir tartışmaya girmelerini doğru bulmuyorum. Bizim ülkücülüğümüzü Allah'a şükür kimse sorgulayacak güçte değil. Biz ülkücüyüz, bu yolda çalışıyoruz, bu yolda mücadele ediyoruz. Kendimizi bildik bileli bu davanın içindeyiz. Hiçbir farklı bir yöne gitme ihtiyacımız, arayışımız asla olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır. Yani bir tavşan parti hikayesi çıkardılar. Bir bilmem ne çıkardılar. Yani biz böyle bir arayış içerisinde değiliz. Ben ve ekibim böyle bir arayış içerisinde biz değiliz. Ben hatta biraz da dalga geçtim bunlarla. Yani böyle çok lüzumsuz bir tartışma gördüğüm için sosyal medyada da bir resim paylaştım. Hatta şey dedim, ben Bozkurt'um dedim. Bozkurt o tavşanı <laughs> yer dedim. Dolayısıyla da bu bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nden başka gideceğimiz hiçbir yer yok. Biz ülkücüyüz, milliyetçiyiz ve ülkücülerin, milliyetçilerin bulunacağı, siyaset yapacağı tek çatı Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
Evet. Peki kurultay tarihiyle ilgili sürekli bir öteleme söz konusu oldu bugüne kadar.
Evet.
Bir öngörünüz var mı?
Ben Mayıs ayı içerisinde Yargıtay'ın hukukun namusunu kurtaracağı kanaatindeyim. Çünkü bugün hukukun saygınlığı ayaklar altında, hukukun saygınlığı yerlerde ve bunu da kurtaracak makam Yargıtay'dır. Yargıtay'ın bu konuda bir an önce bir karar vermesi ve makul, hukuka uygun bir karar vermesini bekliyoruz. Bizim lehimize karar versin demiyoruz. Hukukun lehine bir karar versin ve siyasi baskılardan arınmış bir karar versin. Böyle olduğu takdirde milliyetçilerin, ülkücülerin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüzüğündeki bir maddeyi, bir madde de değil aslında, bir fıkrayı, 63. Maddenin bir fıkrasını değiştirecek. Bu ta Yargıtaylara kadar bunun gelmesi de aslında yanlış. Ama buraya kadar geldi ve Yargıtay'ın da şimdi ben doğru karar vereceği kanaatindeyim.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.